Evet arkadaşlar, şimdi de Ömer ve Pınar'la birlikte deney yapıyoruz.
Ne yapacağız?
Şimdi önce bardaklara sirkemizi koyduk.
Bırak da.
Şimdi gıda boyasıyla sirkelerimizi renklendiriyoruz. Hadi birer damla dökün bakalım çocuklar.
Yapıyor.
Hayır hayır hayır. Önce Ömer Ali. Önce bundan damlatacaksın oğlum.
Ama ben şey yapamam ki hiç bunu.
Heh, bir tane de sen sık bakalım Pınar.
Sıkamıyorum.
Bir tanecik sık oğlum, güçlü. Bakarak sıkın. Hı.
Ben yaptım.
Tamam, aferin. Tamam.
Ben de.
Tamam, şimdi burayı kenara koyabilirsin oğlum sirkeni.
Yapamadım neden bir şey yap.
Yaptı yaptı, yeter. Yeterli o kadar.
Ben çok yaptım.
Sen çok mu yaptın? Tamam. Şimdi de, şimdi de bir tanecik daha yapalım o zaman.
Ama bir şey olmaz. Ben de çok yapacağım.
Ömer çok heyecanlandı çünkü. Bir tanecik daha yap, biraz daha renklensin.
Anne ben de, ben de. Ben yardım edeyim mi Ömer? Ben, ben, ben yapayım Ömer, ben
Anne ben de kırmızı yapayım.
Yok yok, sen kırmızı yapma oğlum.
yapayım.
Bak şöyle yapalım.
Ben yapayım. Bak.
Hı, bir tane daha sıksın Pınar. Biri siyah olsun, biri de kırmızı olsun. Tamam mı?
Heh, oldu. Şimdi birazcık beklesin, su, suyu olur.
Hı. Tamam.
Şimdi ben
Şöyle şey yapalım. Biraz şöyle karıştıralım. Rengi böyle siyaha dönsün. Hı.
Ee, çok güzel oldu.
Tamam. Sen de karıştır Pınar. Bir tane. Hı.
Ben de
Al, karıştır. Şunları şuradan dışarıya çıkartalım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz çocuklar? Yeterli bu kadar karıştırmanız.
Evet.
Şimdi karbonatımızdan çabuk çabuk alıp bardağımıza çok çok dolduruyoruz.
Tamam.
Tamam mı? Bakalım neler olacak. Çok çok. Çok doldurun, çok. Ömer. Ömer daha çok doldur. Ömer çok koy, çok. Pınar'ınki, Pınar'ınki başladı. Pınar'ınki başladı. Ömer seninki de başladı Ömer. Ömer seninki de başladı. Hadi bakalım kim kazanacak. Çok koy, çok çok. Eğer çok koymazsanız köpükler hemen sönüyor çünkü. Çünkü bizim sirkemiz biraz organik bir sirke. Eğer bunu normal sirkeyle denerseniz bu köpükler sönmüyor ve bardaktan dışarıya taşıyor. <laughs>
Evet.
Tamam, süperdiniz çocuklar. Köpük banyosu yaptılar. Köpük banyosu yaptılar. <laughs> Çok heyecanlandılar, çok heyecanlandılar.
Ben
Böyle deneylerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler, görüşürüz.